Arkadaşlar kümese gelmiştim. Çok ilginç bir olayla karşılaştım. Bakın iki tane burada tavuk yumurta yapmaya çalışıyor. Burada da horoz yumurta yapmış, dışarıya çıkmış öyle sanıdıyor bizim köydeki tabirle. Dineliyor veyahut da Orta Anadolu tabiriyle. Şaka tabii. Bu horozlar bazen tavukları folluğa çekmek için bu şekilde folluğun yanında olur veya folluğun içerisine girer. Böyle oralarda dolanır. Hatta tavuğu folluğa çağırır. İşte gel buraya yumurta yap filan dercesine. Böyle bir olaydır muhtemelen bu horozun follukta bu şekilde beklemesi veya belki acaba ben cinsiyet değiştirsem de tavukluk mu yapsam, biraz yumurta mı yapsam filan diye kara kara düşünmesi de olabilir, bilmiyorum tabii ki. <laughs> Çocuğum ne yapıyorsun sen orada ya? Ha? Bir de böyle hani kötü düşünüyor gibi yani. Yani dünyayı sorgulama, hayatı sorgulama evresinde gibi, sabah henüz uyanamamış gibi falan böyle. Ha, öyle bir durum mu var? Bak millet kalkmış yumurta yapıyor, mesaiye başlamış. Sen daha uyanamamış gibisin. Niye öylesin? Bir şey mi o? Orada bir yumurta mı yaptın yoksa? Bak bakarım yumurta yaptıysan seni horozluktan aforoz edip tavukluğa döndürebilirim bak. Dur kızım, dur kızım. Sizle işimiz yok. Sizle işimiz yok. Benim şununla işim var. Yumurta yaptın mı? Evet, yapmamış. Tamam. Dur lan, dur, tamam çıkmayın. Çıkmayın, tamam ben gidiyorum. Gidiyorum, gittim, gittim, gittim. Tamam hadi, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin size.